Herkese merhabalar. Uzun zamandır sizlere spor giyim üzerine bir video yapmak istiyordum. Ee, bugüne kısmetmiş. Ee, özellikle spor ayakkabıları, Nike, Adidas gibi işte koşu ayakkabıları, çeşitli spor ayakkabıları üzerine e, bu videoyu yapıyorum. Aradaki fiyat kıyaslamasını da oradan siz Türkiye'den yaparsınız artık. Hazırsanız buyurun. Özellikle spor ayakkabısıyla başlamak istiyorum. Koşu ayakkabısıyla. Danimarka bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler için e, spor yapmanın çok önemli olduğu ülkelerden bir tanesi. Onun için koşu ayakkabıları çok fazla önemli yer tutuyor. Bu ASICS'in Gel Kayano'ları. Bakın şu şekilde. Bunların fiyatları bin beş yüz kron. Yani asgari ücreti şöyle bir on üç bin bandında diye düşünürseniz yani neredeyse sekiz dokuz tane bir asgari ücrete minimum maaşa alabiliyorsunuz bunları. Tekrar söylüyorum, bin beş yüz birime alıyorsunuz bunu. beş ile çarpıp A yedi bin beş yüz T L'ymiş değil. bin beş yüz birim. Yani sekiz dokuz tane asgari ücretle alabiliyoruz bunları. Türkiye'de Gel Kayano'ların, özellikle Gel Kayano otuz birler bu şekilde. Fiyatları neyse ona göre indekslemesini yaparsınız. Yine şöyle Puma Intro'lar var. Hı hı. Bu şekilde. Gayet güzel. Çok ortopedik tabi, söylememe de gerek yok. Bunlar da Puma Deviate Nitro üçler. Nitro üç bunlar da. Fiyatı yine bin beş yüz lira. Yani bundan da bir aylık kazancınızla asgari ücretle sekiz dokuz tane alabiliyorsunuz. Böyle bir kaliteli koşu ayakkabısı. Burada da hemen Adidas'a geçtik. En baba markalardan. Adidas'ın koşu ayakkabısı şu şekilde. Çok egzantrik bir tabanı var. Son derecede acayip bir e, ortopedik bir yapısı var. Bunu rahat hissedebiliyorsunuz özellikle eline aldığınızda. Bunlar Adidas Adios Pro üç. Ee, bunların fiyatları bir tık daha diğerine göre farklı. Hemen burada da gösterdiği gibi bin dokuz yüz kron bunlar. Yani iki bin olarak alsanız ortalık, ortalama yedi tane falan alabiliyorsunuz bir asgari ücretle. Ama muhteşem bir koşu ayakkabısı. Özellikle koşu severler için eminim içi gidiyordur oradan. Şöyle asgari ücretle yedi tane bundan aldığınızı düşünün. Evet, burada da bayanların ayakkabısı. Bayanlar, bayanlar için koşu ayakkabıları var. Ee, Gel Nimbus yirmi altı. Bunlar da rengi özellikle eşim seçti. Onun favori rengi. Bu şekilde e, gerçekten yine ortopedik. Bunun yine bir benzeri eşimde de var. Gayet güzel, hoş. Bunların fiyatları da yine bin beş yüz. Ortalama fiyatlar birbirine yakın. Ama gerçekten rengiyle, ortopedik yapısıyla muhteşem bir ayakkabı. Ee, Ne diyelim? Devam ediyoruz. Burada yine bayan koşu ayakkabıları segmentinde özel plastik yapısıyla egzantrik bir olay. Ee, tam olarak Nike Vaporfly acayip bir şey. Yani gerçekten elinize aldığınız zaman bir uzay mekiği hissiyatı yaratıyor. Hafif böyle lastik gibi böyle bir yapısı da var. Özel üretim, özel dokuma. Ama acayip bir olay. Özellikle bayanlar için, daha profesyonel isteyenler için. Fiyatı iki bin yüz kron. Yani iki bin bandında. Bundan da altı, altı yedi tane falan alıyorsunuz. Ama egzantrik bir ayakkabı. Türkiye'deki fiyatını da merak ettim esasen. Eğer e, fikriniz varsa bununla ilgili hemen yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Özellikle futbol severler için de burada çok güzel bir Puma serisi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gayet hoş. Bunlar Puma Future Ultimate. E, fiyatları da yine bin üç yüz. Bakın bin sekiz yüzmüş. bin üç yüze indirmişler. bin üç yüz birim. Yani on tane alabiliyorsunuz asgari ücretle. Bu da Puma'nın. Gayet güzel. Yine bu eşimin favori rengi. Bunu da söylemek istiyorum. Onun seçimi. Futbol severler için. Yine burada Puma Future serisi var. Puma Future yedi Ultimate. Yine ünlü futbolcuların giydiği bir gruptan bir tanesi. Ayrıca kampanya da var. Bakın üç tane, iki tane alırsanız, üç tane alırsanız iki tane fiyatı veriyorsunuz. Bunu da özellikle sizinle paylaşmak istedim. Gayet güzel bir ayakkabı. Muhteşem. Çok hoş. Futbol severler için özellikle. bin sekiz yüz. Yani üç bin altı yüze üç tane alabiliyorsunuz. bin iki yüze geliyor. Muhteşem. Burada da Nike serisi var. Bu da buranın en baba ayakkabısı diyebilirim. Özellikle krampon serisinin. İsmini yazmak için, ismini söylemek için kenara uzun yazmak lazım. Böyle bir satır falan sürüyor. Gördüğünüz gibi Nike Zoom Superfly on Elite. Sonuna da şöyle muhteşem bir şey. Fiyatı iki bin üç yüz. iki bin üç yüz bandında. Ortalama yedi sekiz tane alıyorsunuz bir asgari ücretle. Ama ondan ötesi özellikle futbol severler için çok muhteşem. Özellikle bunları giyip şut atarken falan video yapmak isterdim ama maalesef size bu böyle göstermek istiyorum. Fiyatı iki bin üç yüz bandında. iki bin üç yüz kron. Burada da yine eşinize özellikle ihmal etmeyin derim. Yine futbol severler için muhteşem bir seri. Yine bunlar da özel bir grup. Nike Phantom Luna iki Elite F G'ler.
İsmi güzel söyledim. Ee, bunun da fiyatı yine iki bin üç yüz ama yani olağanüstü bir şey. iki bin üç yüz. Düşünsenize Türkiye'de iki bin üç yüz birime, iki bin üç yüz T L'ye bunu alabiliyorsunuz. iki bin üç yüz T L'ye ne alınabiliyor ki şu an Türkiye'de? O da biraz sıkıntı. Neyse, devam ediyoruz. Burada Liverpool forması var. Ee, futbol tişörtlerini de göstermek istedim. Futbol tişörtlerinin fiyatları Liverpool forması yedi yüz. yedi yüz birim. Official, kendi markası. Gördüğünüz gibi yedi yüz. Hazır Liverpool'u göstermişken Manchester'ı göstermezsem olmaz tabii ki. Ee, bunun da fiyatı şöyle gösteriyorum. Yine official kendi, ee, kendi markası, kendi brandi logosuyla birlikte altı yüz birime. Gördüğünüz gibi orijinal Manchester forması altı yüz birim. Yine Manchester'ın mavi yakası, yani Manchester City'nin forması da var burada. Hemen fiyatına bakıyorum. Yine kendi ürünü Puma'nın altı yüz birim. Yine Liverpool'un eşofman altı var şu şekilde. Muhteşem, çok güzel. Bunların fiyatı da beş yüz birim. Bunlar da beş yüz birim. Gayet güzel. Birinci sınıf kalite Nike'ın Liverpool eşofman altı. Eşofman altı. Burada Juventus forması var. Ee, Zebraların fiyatı sekiz yüz. Juventus orijinal formasının birimi de sekiz yüz birim bu şekilde. Ee, basketbol ayakkabılarından Jordan göstermek istiyorum özellikle. Jordan'ın eski modeli bildiğiniz üzere. Oyuncuyken de giydiği bir modeliydi bu. Şöyle. Bunlar Jordan Stay Loyal'lar. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz birim. bin yani on üç tane alabiliyorsunuz. Bir asgari ücrete on üç tane. Yine Jordan'ın diğer bir, e, modeli şu şekilde gösteriyorum. Şu şekilde. Bunlar da Nike Jordan True Flight'lar. Bu modeli de, e, Air Jordan meraklıları özellikle hemen tanıyacaktır. Bunların fiyatı biraz daha diğerine göre farklı. bin iki yüz birim. Özellikle spor meraklıları için, egzersiz için muhteşem ayakkabılar var. Bakın burada Nike Metcon nine'lar var, dokuzlar var. Ee, çok iyi. Bu da bin iki yüz birim. Muhteşem. Eminim biliyorsunuzdur bu ürünü. Gayet güzel. Rengi de hoş. Meraklısı için bence ideal. Tek geçerim. Şimdi özellikle ağırlık çalışmayı seven bayan ve erkekler için de birkaç ürün göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum derken fiyatlarından bahsediyorum tabii ki. Bu şekilde şöyle iki tane iki buçuk kiloluk şu şekilde ağırlıklar var şöyle. Bunların fiyatları üç yüz elli birim. Yani bir tanesi, e, yüz yetmiş beşe geliyor yani. Hiçbir şey değil. yüz yetmiş birime bir tanesini, yani ikisini üç yüz elli birime alabiliyorsun.
Şu şekilde iki tane beş kiloluk olanları var. Bunların fiyatları da altı yüz, yani bir tanesi üç yüz birime tekabül ediyor. Biraz daha bu işi daha farklı boyutlarda yapmak isteyen insanlar için, özellikle erkekler genelde kullanıyorlar. Bakın burada şöyle on altı kiloluk var. Şunlar. Bunların fiyatı şu şekilde göstermek istiyorum. Burada kutusunda. Şöyle bakıyoruz, beş yüz kron. Şöyle yanlamasına görüyorum. Şöyle hafiften görünüyor. Bunların fiyatı on altı kiloluk beş yüz ve burada kendisi daha küçük görünmesine rağmen bir canavar var. Bu bin yüz kron. Bu otuz iki kilo. Yani bu da otuz iki kilo. Tamamen oh. Şöyle de gösterebilirim. Şöyle otuz iki kilo. Ağırlığı özellikle daha heavy çalışmak isteyenler için de bin yüz. Bu beş yüz. Dediğim gibi fiyatlar bu şekilde ağırlık içinde birim olarak. Lütfen bunu da not edin. Karşılaştırmayı Türkiye'de yapıp aşağı lütfen yorumlara da yazarsanız çok mutlu olurum. Devam ediyoruz. Özellikle bayanlar için de çok güzel orijinal renkte leggingsler. Şu şekilde göstermek istiyorum. Fiyat karşılaştırması yaparken. Bakın böyle çok güzel, güzel bir yeşilin tonu. Nike'ın bayan serisi dört yüz elli birim. Şu şekilde görüyorsunuz. dört yüz elli birim. Yine hemen üstü de var şu şekilde kombin edebileceğiniz. Bu da üç yüz birimeymiş. Bunun dışında yine leggings'in yine yeşil tonu. Şöyle dört yüz doksan dokuz birim şu şekilde. Bunu da görebiliyorsunuz. beş yüz doksan dokuz iken dört yüz doksan dokuza indirmişler. Gayet de güzel bir renk. Burada da yine üst olarak sport bralar var. Bayanlar için yine Nike serisinin. Bunlar da üç yüz elli birim ortalama. Bazıları daha kalitesine göre değişiyor. dört yüz elli birim. Bunlar da yine Nike'ın şu şekilde bayanlar için dört yüz doksan dokuz yani beş yüz birim. Burada da yine fitness matrasları var şu şekilde. Gayet güzeller. Bunlar da iki yüz elli birim. Burada da son olarak yine matrasları gösterirken yoga matrası var. Muhteşem. Bunları biliyorsunuz, bunlar biraz daha ince oluyorlar. Nike'ın. Çok güzel, çok muhteşem. Fiyatı dört yüz elli birim. Ama çok profesyonel, muhteşem. Meraklısı için özellikle dört yüz elli birim. Devam ediyoruz. Yine burada bayanlar için özel, e, training için bir set var. Gördüğünüz gibi Hummel'ın üst taraf iki yüz yirmi dokuz, alt taraf yüz doksan dokuz, yani iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi dokuz, dört yüz yirmi dokuz, dört yüz otuz. İkisi set Hummel'ın dört yüz otuz birim. Bunu da sizinle böyle paylaşmak istedim.
The North Face'in klasik olan modellerinden şu şekilde yağmurluk için. Bakın şurada hemen fiyatını sizlere de paylaşıyorum. dokuz yüz bir. Evet, bugün de sizlere kısa bir video yaptım. Ee, size veda ederken bu güzel Arsenal topuyla Gunners'lar ee, fiyatları kısaca sizlere bahsettim. Yürüyüş, koşu, e, basketbol ayakkabısı, futbol ayakkabısı, tişörtler, işte ağırlıktır, bayan giyimdir, özellikle spor üzerine, matraslardır falan. Ufak aklınıza fikir edin, fikir edinmek amacıyla bu kısa videoyu yaptım. Lütfen aşağıya aklınıza gelen herhangi bir şeyi yazıp yorum olarak. E, ayrıca videoyu da beğenmeyi unutmayın ve ayrıca lütfen izlerken de emeğe saygı anlamında abone olursanız beğenmenin yanında beni çok daha fazla mutlu etmiş olursunuz. İleriki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın diyorum. Danimarka Odense'den herkese kucak dolusu sevgiler diyorum. Bay bay.